Doğunun Işıkları.
Radyo bir'de on altı otuz biri gösterirken saatlerimiz Doğu'nun ışıklarına hoş geldiniz sevgili dinleyiciler. Beraberliğimizde yapımcımız Osman Nuri, Nuri Boyacı ile birlikte teknik yönetmenimiz İhsan Bulut ve ben Billur Adalet İbrahim Hakkıoğlu on altı otuza kadar doğudan yükselen ışıkları takip etmeye devam edeceğiz. Ve bugün Doğu'nun ışıklarında bizlere eşlik edecek olan, hatta yol gösterecek olan bir yazarımız var. Kendisi aynı zamanda gazeteci Sayın Metin Soylu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Efendim, bundan yaklaşık beş hafta önce yine Piri Reis ve o döneme ait denizciliği konuşmuştuk, haritaları konuşmuştuk. Ama uzun uzadıya Amerika kıtasının keşfi noktasına çok el atmamıştık. Amerika keşfinde Piri Reis haritasının ipuçlarını çok takip edememiştik. Bugün istiyoruz ki bunu bu yaklaşık yarım saat boyunca sizinle konuşalım. Öncelikle kitabınız Piri Reis haritasının şifresinden yine dinleyicilerimize söz eder misiniz lütfen?
Elbette. E, Piri Reis haritasının şifresi iki bin beş yılından itibaren aslında ilk basımı yapılmıştı. E, şu anda e, Saraçoğlu Yayınları e, aracılığıyla yeni baskısı yapılacak. Yani yaklaşık olarak bir on gün sonra e, Piri Reis haritasının şifresi güncelleştirilmiş çok özel bir e, baskısıyla piyasalarda yerini alacak. Ben aynı zamanda Profesör Doktor İbrahim Adnan Saraçoğlu e, hocamızın kurmuş olduğu Saraçoğlu Yayınları'nın da genel yayın yönetmeniyim şu an itibarıyla. E, dolayısıyla e, çok verimli ve güzel e, yeni içerikler görecek okurlar. Burada son e, belki birkaç haftadır e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın e, açıklamaları sadece Türkiye'de değil, e, gündem gündeme bomba gibi düşmüştü. Neydi o? Amerika kıtasını Kristof Kolomb keşfetmedi. E, yani aslında Müslüman denizciler e, oraları keşfetti şeklinde bir e, sözlerdi.
Keşfettiler. Evet.
Bu sözlere ilişkin elbette e, çarpıcı pek çok yanlı, taraflı, tarafsız pek çok görüş de gündeme geldi. Ama şu anda bu polemikler hala devam ediyor.
Ama e, ama hepimiz de e, tabii ki genel kanı bilmediğimiz bir nokta. E, önce şaşırdık ve bunun peşine düşmeye başladığımızda e, döndük dolaştık. Biz Piri Reis haritasıyla tekrar karşılaşıyoruz. O zaman şöyle soralım. E, bugün bize lütfen açıklar mısınız Amerika kıtasını sizce kim keşfetti?
Ee, Bununla ilgili size üç farklı cevap vermek isterim. Hem de belgeleriyle.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi, geriye gidelim biraz. Yani Hazreti Ali, Hazreti Osman dönemlerine sizi götüreyim. Çünkü enteresan bir konudur bu. Yani aslında bir parantez açarsam daha doğru dinleyicilerimizin de algılaması için. Bakın bin dört yüz doksan iki yılı Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfettiği bilgisi bugün dünya literatüründe kabul görmüş bir gerçektir.
Evet. Evet.
Ama kabul görmüş. Böyle herkes biliyor.
Evet.
Ancak bin dört yüz doksan iki yılı öncesini biz düşündüğümüz zaman ve evet bin dört yüz doksan iki yılından önce Müslüman denizciler oraları keşfetti sözlerini daha doğru tahlil edebilmemiz için öncelikle insanların kafasında oluşacak şu tanıyı bir tahlil etmemiz, bu tanıyı ortaya koymamız lazım. Nedir o? Peki Müslüman denizciler gerçekten keşfettiyse kim keşfetti? Yani herkes bir şahıs bekliyor aslında. Genel bir şey beklemiyor.
Başka bir şey söyleyeceğim size. Eğer izin verirseniz bin dört yüz doksan iki aslında baktığımızda insanlık tarihi için çok yakın bir tarih.
Evet.
Ee, dördüncü buzul çağına gittiğimizde zaten Bering Boğazı'nın orada buzul kaplı olduğu için e, Amerika kıtasına geçişler var Avrupa kıtasından sürekli.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla burada önemli bir soru ne çıkıyor biliyor musunuz? Keşif ne demek? Bir yere gitmek, orayı görmek, yani dördüncü buzul çağında zaten Amerika kıtası biliniyordu.
Biliniyordu.
Ama keşfedilmek ne demek?
Zaten evet.
O zaman keşfi siz nasıl algılıyorsunuz? Onun üzerinden isterseniz konuşalım.
Tabii ki yani keşif e, bakıldığı zaman daha önce hiç kimsenin görmediği, ayak basmadığı yerlerin e, tanımlanmasıdır. İlk defa buraların görülmesidir keşif. E, karşılık olarak bakıldığı zaman.
Ya da bunu yazılı olarak geçirmek midir?
Yani e, elbette önce bunu reel anlamda e, ayak basmak, ardından da bunu tabii ki yazıya döküp e, dünya literatürüne sunmak, dünya tarihine geçirmek.
Hı. Şimdi buradan tekrar siz ne olur tekrar Hazreti Ali döneminden bahsediyorsunuz, oraya geçelim.
Başlı başına tabii ki aynen. Tabii ki bakın şöyle aktarayım size. E, enteresan bir bilgi vereceğim. E, çok somut. E, Harvard Üniversitesi eski profesörlerinden, aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri Bilim Sanat Akademisi üyesi Barry Field. Bu isim çok önemli çünkü Amerika'nın keşfine alakalı, keşfiyle ilgili e, Hazreti Ali ve Hazreti Osman dönemlerinde buraların aslında keşfedildiğini söylüyor e, Barry Field. Ve açıklamasında da Saga Amerika, yani Efsane Amerika diye bir kitap yazmış. E, bin dokuz yüz seksen yılında bunu kaleme almış ve burada e, özellikle e, Boston yakınlarında bir kazı çalışması esnasında işçiler bazı madeni e, ve metal paralar buluyorlar, demir paralar da buluyorlar. Bunları e, Harvard Üniversitesi'ne gönderiyorlar ve bu profesörün eline geçiyor.
Profesör yapmış olduğu araştırmalar neticesinde bu paraların dokuz ve onuncu yüzyıla ait Semerkant dirhemleri olduğunu tespit ediyor.
Evet.
Bununla kalmıyor. Profesör e, bunun üzerine gitmeye karar veriyor ve bu bazı paraların üzerinde e, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah şeklinde ifadeler görüyor. Ve bunu kitabında olduğu gibi e, yer vermiş.
Evet.
Bununla da kalmamış. Bakın bununla da kalmamış. Yine yapmış olduğu e, araştırmalar esnasında e, özellikle bazı yerleşim yeri e, yerleşim yerleri tespit etmişler ve bunların Arabistan'daki yerleşim yerleri e, ev tipi modelleriyle birebir aynı olduğunu ve bazı Amerika'daki yine bazı kayaların üzerine e, Arapça Allah ifadeleri e, kullanılmış, tanımlanmış. E, ve bundan hareketle şunu söylemek istiyorum. Yani bir e, Amerikalı olan, Harvard Üniversitesi'nde bir profesör olan bir Barry Phil e, profesör e, yazmış olduğu Efsane Amerika adlı kitabında bunları ortaya koyması elbette e, Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle ancak insanlar bunu ya gerçekten öyle bir şey var mı deyip araştırıp çıkarılan sonuçlar. Yani aslında yıllardan beri, yani bin dokuz yüz bırakın seksenli yılları, e, çok geçmiş dönemlerden beri bu gerçek biliniyor. Ama e, bizim şöyle bir e, ön yargımız var. Bizim Türk milleti olarak, Türkiye olarak e, kendimize bir özgüvenimiz yok. Kendimize güvenmiyoruz. Tarihimize de güvenmiyoruz bu yüzden.
Ama burada burada izin verirseniz ayırmam gerekiyor.
Buyurun.
Çünkü e, şimdi Türk halkı, Türk milleti e, demeyelim isterseniz. Çünkü paralar Türk parası değil, Osmanlı dönemi parası değil. E, sonuçta bir Semerkant tarihinden söz ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla da belki buna Arap Yarımadası, e, Müslüman halk olarak baktığımızda e, hepimizin ortak sorunu belki bu.
Evet. Aslında şöyle, e,
Yani biz e, biz niye bir şeyin öncülüğünü yapamayalım Arap Yarımadası'ndaki bütün halklar olarak?
evet. Zaten Adalet Hanım şöyle bir gerçeğimiz var. Bugün e, Türkiye'nin e, stratejik konumuna ve Türkiye'nin e, hani bir tabanına baktığımız zaman bugün Arabistan'la kıyaslanmayacak bir Türkiye var karşımızda.
Evet.
Yani iyi bir Türkiye var, e, modern bir Türkiye var. Benim anlatmak istediğim konu şuydu aslında. E, demek istediğim şu. Yani biz e, biz evet bir e, Türk milletiyiz. Aynı zamanda biz Müslüman bir halkız. Yani Türkiye standartlarında bakıldığı zaman e, ama bakıldı yani şu a, şey aslında detay çok önemli. Bırakırsanız eğer Araplara bu işi, Araplar zaten bu işi e, bir sancak gibi bunu ileriye taşıyamaz. Bunu yapacak kişi yine Türkiye'dir. Ben o anlamda söyledim. Yani Türkiye olarak bunun üzerine bizim gitmemiz gerekiyor millet olarak. Yani kendi tarihimiz derken sadece Türk tarihini kastetmedim. İfade ettiğiniz şekil doğru tabii ki. Yani bir e, evet bu model Bir Müslümanlık algısı üzerinde araştırma yapıldığı zaman yine araştırması gereken husus yine bunun Türkiye olarak bizim bunu tahlil etmemiz, doğru yorumlamamız gerekiyor. Çünkü bu işi Araplara bırakmamız zaten doğru değil. Bunlar eğer eğer doğru tespitleri olsaydı bugün Araplar emin olun tarihi yönüyle veya araştırma yönüyle bizlerden kat kat daha ileride olurdu. Ama böyle bir şey yok. Ve diğer bir konu da şu tabii ki, yani bugün e, Türk Tarih Kurumu'na da bir, evet efendim.
Yani siz Türkiye'ye bütün bu çalışmalarda gerek Piri Reis'in haritasından yola çıkarak bütün bu araştırmaları e, gerçek anlamda gözlemci statüsünde e, yorumlayabilecek e, birikimin Türkiye'de olduğunu söylüyorsunuz ve dolayısıyla kanaat önderi olarak e, Arap dünyasına ilişkin e, söylenecekler varsa e, bu topraklardan e, bu bilimle ve ilimle çıkması gerektiğini söylüyorsunuz, değil mi?
Fazlasıyla elbette. Çok doğru tespitiniz. Evet. Evet, evet, çok doğru.
Yani burada mutabıkız.
Çok doğru kesinlikle ve e, şu da var.
Tamam.
Mesela şu an Türkiye'de e, bir e, Türk Tarih Kurumu var ve bu Türk Tarih Kurumu'nun e, daha fazla e, araştırmalara katkı sağlaması için gençlere, sadece e, profesörlere değil, gençlere fırsatlar tanınması, e, gençlerin yapacağı araştırmalara Türk Tarih Kurumu'nun belki fon ayırması, tabii ki devlet kanalıyla bir fon ayırması ve bu tip araştırmaları e, yönlendirebilecek, gençlerin tavsiye veya araştırma sonuçlarını yön, da yönlendirebilecek Türk Tarih Kurumu'nda özel bir bence komisyon oluşturulması gerekiyor. Çok parantez, e, ufak bir parantez açacağım çünkü e, kendimle ilgili iyi bir örnektir bu. Bakın e, ben bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Piri Reis'le ilgili daha henüz on beş on altı yaşlarında e, bir araştırma yapmıştım. E, bir hobi olarak başladı. Piri Reis haritası, hayatı. E, sonrasında e, dedim ki ben Piri Reis ile ilgili bir proje çalışması yapmak istiyorum. Bakın on beş on altı yaşındaki bir çocuktan söz ediyorum. <laughs> Yani kendimden bundan on beş on altı yıl önceki bir olayı anlatacağım size. Ankara'da yaşıyordum ve bunu önce okuluma sunmuştum. Okulum bana dedi ki sen buradan mezun olacaksın ve okulumuzun zaten bir oda ver, vermesi gereken bir imkanı da yok. Sen bunu başka bir şekilde başka yerlere müracaat et ve inanın e, belki ben e, üzerimde hala hala okul kıyafeti olmasından <laughs> dolayı gidip Milli Eğitim Bakanlığı'na başvurdum ve Milli Eğitim Bakanlığı bana kapılarını açtı ve orada e, Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü'nde bana bir oda verdiler ve Piri Reis'le ilgili çalışmalarım burada başladı. Yani şu lafı şuraya getireceğim aslında. Milli Eğitim Bakanı Hikmet Ulubay sizce hiç düşünmedi mi Metin Soylu'nun Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir oda vermek e, ne alaka? Biz bu çocuğu buraya alacağımıza Türk Tarih Kurumu'na yönlendirelim, onlar bir oda versin veya onlar yönlendirsin bu çocuğu de, belki düşünmüştür diye düşünüyorum. Yani hani bakıldığı zaman üzücü olan kısım da bu. Alakası olmayan bir kuruluşun bana kapılarını açması ve burada bu projeleri e, ortaya koymam ve on beş yıl boyunca yapmış olduğum özgün çalışmalarla e, tabii ki dört dörtlük değil ama ortaya bir eser koymuş olabilmem. Bu önemli çünkü bundan on beş yıl önce Adalet Hanım, yürekten söylüyorum, Piri Reis'le ilgili Türkiye'de Piri Reis'in sadece bir denizci olduğunu biliyorlardı.
Tabii.
Piri Reis'in haritasının önemini kimse bilmiyordu.
Ee, ve oradaki yazılar tam olarak çözülmemişti ki yeni gelişmeler var. Biz tekrar hem Piri Reis haritasına, çünkü araştırmalarınızda yeni bulgular var.
Evet.
Bunları herhalde paylaşacaksınız.
Elbette.
Hem de yine Amerika kıtasına dönecek olursak e, siz neleri buldunuz sevgili Metin Soylu?
Tabii, e, şimdi var olan, tabii ki Piri Reis Haritası'nın Şifresi adlı kitabında var olan bilgilerden çok farklı. Özellikle e, yani gündemde hala sıcaklığını koruyan Amerikayı kim keşfetti sorusuna ilişkin e, benim harita üzerinde adeta bir bilmece gibi duran bir e, Piri Reis'in bir yazısı vardı. O yazısı üzerinde biraz daha çalışma yapmaya karar verdim ve e, bir de şöyle size aktaracağım. E, Fransız Milli Kütüphanesi'nde muhafaza edilen bir e, belgeyle karşılaştım. Bu belge aynı zamanda Fransız amirallerden, yani bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yayınlanmış e, bu kitap Doktor Karkut tarafından yazılmış ve kitabın ismini de söylüyorum size. Kristof Kolomb hakkında görüşler, yani bir denizci tarafından Kristof Kolomb hakkında görüşler diye bir kitap var. Bu kitapta da yine e, Fransız Milli Kütüphanesi'nde muhafaza edilen Kristof Kolomb'un el yazıları.
Evet.
Yani e, şuna inanmanızı isterim ki e, bin dört yüz doksan iki yılının öncesini çok merak etmiyorum. Nedenini size söyleyeyim. Çünkü e, ortada bir polemiktir sürüyor. Evet, bin dört yüz doksan iki yılından önce Müslüman denizciler keşfettiyse kim keşfetti? Yani insanlar şahıs bekliyor. Kim keşfetti? Ben o insanlara diyorum ki, karşıt görüşte olanlara söylüyorum. Ben size şimdi isim vereceğim.
Evet.
Net olarak. bin dört yüz doksan iki yılında ve bunu ilk defa söylemiş olacağım bakın. bin dört yüz doksan iki yılının öncesine gitmiyorum.
bin dört yüz doksan ikideki keşfe mi gidiyoruz?
bin dört yüz doksan ikideki Kristof Kolomb'la birlikte aynı gemide, bakın aynı gemide seyahat eden bir isim vereceğim. Ve bu ismin, bu isim e, o kadar önemli bir isim ki, bakın o isim aynı zamanda Piri Reis'le, Kristof Kolomb'la ve Osmanlı ile bağlantılı, özetle tüm trafiği yöneten bir denizci aslında bu.
Evet.
Çok enteresan bir denizci. İlk defa söyleyeceğim ve çok enteresan.
Vallahi heyecanlandık şimdi. Yarışma programı gibi oldu Radyo bir'de.
Hakikaten çok enteresan. <laughs> Şöyle aktarayım size. E, tüm trafiği yöneten kişi Kristof Kolomb'un gemisinde seyahat eden Rodrigo de Triana adında bir denizci. İspanyol asıllı normal şartlar altında bakıldığı zaman, ama o Osmanlı Deniz Kuvvetlerine mensup Müslüman bir denizci.
Evet.
Şimdi bunun belgesi nedir?
E, buna nasıl ulaştınız?
Evet, bakın.
Hadi bakalım onu o zaman dinleyelim.
Bunun belgesini size okuyorum. Kristof Kolomb'un kendi el yazma belgesi aynı, aynı zamanda hem Fransız Milli Kütüphanesi'nde muhafaza ediliyor hem de Fransız amirallerden Doktor Karkut'un bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında bir denizci tarafından Kristof Kolomb hakkındaki görüşler isimli eserinde yer alan bilgilerdir. Kaynakta veriyorum size. Ve bilgiyi okuyorum bakın. Şöyle söylüyor. Rodrigo de Triana sıradan bir tayfa değildi. Osmanlı Deniz Kuvvetlerine mensuptu. Dinini gizlemek zorundaydı. Onun Müslüman olduğunu benden başka bilen yoktu. Geceleri pek az uyur, devamlı haritalar üzerinde çalışır ve rota hesapları yapardı. Bu haritaların ve tuttuğu notların birer kopyasını çıkardım. Keşfin şerefini bir Müslümana kaptırmamak için gerçeği açıklamadım diyor. Kristof Kolomb'un kendi belgeleridir bunlar.
Evet, çok ilginç.
Bakın. Şimdi buradan sizi bakın nereye götüreceğim. Çok enteresan bir e, aslında hal, hal alıyor bu iş. O da şu. Rodrigo de Triana ile ilgili size çok önemli bir bilgi vereceğim. O da harita üzerinde bir not var bakın. O da Piri Reis'in haritası üzerinde bir not var.
Piri Reis'in haritasının üstündeki not. Evet.
Bu not o kadar enteresan bir not ki bakın haritanın e, kaynağını da vereceğim. Latin Amerika hattı üzerinde bir nottur bu.
Hı hı.
Notun e, numarasını da okuyayım. E, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın yaptığı çeviriye göre beş numaralı not olarak kabul edilir. Ve not, tabii ki notun detayları çok. Yani hani burada uzun uzadıya okumayacağım ama şöyle söylüyor. E, Kristof Kolomb'la ilgili bilgiler var tabii ki. Ve cümle şöyle başlıyor bakın. Merhum Gazi Kemal'in İspanya'da bir kulu vardı diyor. Bakın isim vermiyor.
Evet.
İspanya'da bir kulu vardı. Bu kişi Kristof Kolomb'la üç defa o ülkeye gitti diyor. Şimdi merhum Gazi Kemal dediği kim biliyor musunuz Adalet Hanım?
Kim?
Piri Reis'in amcası. Amcası Kemal Reis. Kemal Reis bin beş yüz on bir yılında Saint Jean Şövalyelerine karşı girdiği muharebede şehit oldu. Haritanın çiziliş tarihi de bin beş yüz on üç. Yani harita çizildiği zaman evet gerçekten de e, Kemal Reis şehit olmuştu. Yani merhum kelimesi doğru. Buraya kadar tamam.
Evet.
Merhum Gazi Kemal'in İspanya'da bir kulu vardı. Rodrigo de Triana İspanyoldur.
Evet.
Ve Kemal Reis'in hizmetinde olan bir Osmanlı denizcisidir. Yani e, Kemal Reis'in komutasında bir denizcidir aslında. Kristof Kolomb ne diyordu? Rodrigo sıradan bir tayfa değildi. Osmanlı Deniz Kuvvetleri'ne mensuptu diyor. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Rodrigo de Triana tüm trafiği yöneten kişiydi. Yani Kristof Kolomb'la birlikte
Ve Piri Reis'in amcasının e, emrinde çalışan biriydi.
emrindeydi ve şehit olduktan sonra kimin emrine geçti? Piri Reis'in emrine geçti. Rodrigo de Triana.
Ve bakın e, şöyle bir gerçeğimiz var, onu söyleyeceğim size. E, ve bu yine tekrar ediyorum, çok önemli bir bilgi vereceğim. Ve burada da tabii ki Çanakkale Valiliğini uyarıyorum. Çok önemli bilgi sebebiyle. Bakın e, şöyle bir gerçeğimiz var. Piri Reis'in Kitabı Bahriye adlı eserinde Piri Reis diyor ki ben e, Kristof Kolomb'la ilgili Amerika'nın yeni kıtaya ayak basmasıyla ilgili önemli bir gerçeği size vurgulamak istiyorum der. Diyor ki Kristof Kolomb yanındaki ekibiyle Mısır İskenderiye Kütüphanesi'nden Büyük İskender'e ait kitapları çalarak kendi ülkelerine kaçırdılar der. Ve burada Bartolome adı verilen bir kılavuz aracılığıyla bunlar çevrildi, kendi dillerine çevirdiler ve İspanya Bey'ine sunuyorlar.
Evet.
İspanya Bey'i Kral Ferdinand'la Isabella diyor ki evet, eğer bu yerler doğruysa seni o ülkenin kaptanı ilan ederim diyor. Ve bir de bir not düşüyor Kral Ferdinand. Diyor ki o karayı kim görürse her yıl ona on bin gümüş ödül vaat ediyorum der.
Karayı gören kim bu arada?
Karayı ilk gören kişiyi söylüyorum, Rodrigo de Triana. Çok net bir bilgi. Neden? Bakın, Rodrigo de Triana hem rota hesaplarını yapardı hem de o geminin mendirekleri vardır, gözcü kuleleri.
Evet.
O gözcü kulelerinde olan kişi Rodrigo de Triana'ydı. Ve o karayı ilk o gördü. Yalnız ne diyor? Keşfin şerefini bir Müslümana kaptırmamak için gerçeği açıklamadım diyor ya Kristof Kolomb. O gerçek şuydu. İlk gören Müslüman Rodrigo de Triana'dır. bin dört yüz doksan iki yılından söz ediyoruz.
İlk gören denizci e, Rodrigo de Triana ki e, Müslüman olarak da tarihe kayıt düşürmüş durumda.
Evet. Tabii tabii ve şu da var bakın ve bu bilgiyi bakın bu bilgiyi e, Kral Ferdinand'a ve Isabella'ya Kristof Kolomb ben buldum, ben gördüm o yerleri demiştir.
E, evet.
Yalan söylemiştir. Bu ödülü de o almıştır.
Yani on bin gümüşü de almıştır.
Tabii tabii yani Kristof Kolomb almıştır aslında. Ama bakın tarihe kendisi itiraf ediyor zaten. E, acı bir itiraftır. E, keşfin şerefini bir Müslümana kaptırmamak için gerçeği açıklamadım diyor. Çünkü gerçek şuydu. Orayı ilk gören kişi o değil. Müslüman denizci Osmanlı Deniz Kuvvetleri'ne mensup Rodrigo de Triana'nın ta kendisi. Ve size çok önemli bilgi vereceğim. Diyor ya Kitabı Bahriye'de. E, İskenderiye Kütüphanesi'nden Kristof Kolomb bu kitapları çaldı diyor Büyük İskender'e ait. Kendi ülkelerine kaçırdılar.
Ve orada haritalar var diyor.
Ve bakın neden var?
Evet.
Çünkü e, Büyük İskender o yerleri daha önceden o yerlere gitti diyor zaten Piri Reis Kitabı Bahriye'sinde. Ve bakın ki, kitabın içerisinde bir harita olmadan o yerleri kimse bulamazdı zaten. Dolayısıyla kalkıp da bakın daha da önemli bir bulgudur bu. E, normalde o çağlardan söz ediyoruz. Yani bin dört yüzlü yıllarda siz bir harita olmadan hiç görmediğiniz bir yerleri bulabilir misiniz nerede olduğunu? Bulamazsınız. Dolayısıyla Kristof Kolomb'un elinde bir harita olmadan o yerleri zaten bulamayacaktı.
Ama o haritalarla ilgili bilgiler de İskenderiye Kütüphanesi'nden çalınan.
Evet, Büyük İskender'e ait kitaplardı.
Evet.
Peki işin sonuna geleceğim bakın.
Kristof Kolomb'la ilgili bir Evet evet çok garip bir durum ve şöyle bir gerçeğimiz var.
Bu bir macera romanına götürüyor bizi. Evet.
O da Amerika kıtasına ayak basan, hani diyorlar ya Kristof Kolomb ayak bastı, o yerleri o keşfetti. Peki ve tarihe bir not düşüyorlar Avrupalılar, diyorlar ki efendim Piri Reis o haritayı Kristof Kolomb olmasaydı çizemezdi der. Bu tamamen bir yalan. Neden? Çünkü Kristof Kolomb'un dünya tarihinde hiçbir çizdiği harita yok. Ve e, yine Avrupalılar şöyle der, savunurlar kendilerini bir de hiçbir şey olmamış gibi. Şöyle söylerler. Efendim Kristof Kolomb'un haritası var da kendi çizdi, işte kaybolmuş. Öyle bir şey yok. Bakın neden yok? Büyük İskender'e ait olan o e, haritalarla o yerleri keşfeden Kristof Kolomb bir daha kalkıp elinde harita varken o yerlerin bir daha haritasını çizmesine gerek var mı? Zaten o yerleri buldu. Gerek yok. Dolayısıyla Kristof Kolomb o yerlerde asıl hazine, maden, buralarda ne var? Bunun keşfiyle uğraştı o. Kalkıp da harita çizmenin keşfiyle uğraşmadı zaten. Şimdi en önemli konuya geleceğim. Çok daha kapsamlı bir durumdur bu. Ee, söylemiştim. Bütün trafiği yöneten Rodrigo de Triana ve bütün rota hesaplarını da o yaptı. Dolayısıyla Rodrigo de Triana'nın elinde ne vardı? Büyük İskender'e ait o kitaplar Rodrigo de Triana'nın de elindeydi. Çünkü rota hesaplarının hepsini o yaptı. Dolayısıyla kimin emrinde? Piri Reis'in emrinde. Ve keş, keşiften sonra, yani Amerika kıtasının keşfinden sonra o kitaplar nereye gitti?
Hı hı.
Sizce? O kitaplar Piri Reis'in bizzat kucağına bırakıldı. Neden?
İskenderiye'den çalınan bütün bu kitaplar e, Rodrigo de Triana vasıtasıyla Piri Reis'e döndü.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bizzat Piri Reis'e teslim edildi. Piri Reis'in eline ulaştı. Tabii bunu nereden anlıyoruz?
Hı hı.
Bakın çok basittir bunu anlamak. Bir, Kitab-ı Bahriye'deki yazılanlardan anlıyoruz. İki, e, merhum Gazi Kemal'in İspanya'da bir kulu vardı. O kişi Kolomb'la üç defa seyahat ettikten sonra diyor, e, onun haritası bize ulaştı diyor. Bakın bu bilgiler çok net. Onun haritası. Onun haritası dediği Kolomb'un değil. Burada bir yanlış anlaşılma var. Büyük İskender'in haritası elime ulaştı diyor. Buyurun.
E, o zaman başka bir şey sormak durumundayız. Peki şu anda Büyük İskender'in e, bu kitapları nerede?
Hemen yerini söyleyeceğim size.
Yani onu onu lütfen söylerseniz e, ben de e, birikmiş olan bütün on bin gümüşleri <laughs> size armağan edeceğim.
Kitab-ı Bahriye altıncı sayfa. Bakın. Bakın ee, şu var, şu var.
<laughs> Evet.
Ee, bu haritalar nerede biliyor musunuz şu anda?
Nerede?
Bu haritalar Kitab-ı Bahriye altıncı sayfasında şöyle söylüyor. Piri Reis'in sözleriyle cevap veriyorum size.
Hı, şimdi vali, Çanakkale Valiliği meselesi.
Adres gösteriyor. Ve Çanakkale Valiliğine buradan gerçekten uyarıda bulunuyorum. Güvenlik önlemleri alın. Bakın iş çok ciddi. Yani Alman arkeolog nasıl ki Truva hazinelerini kaçırdı. Savaş tazminatı olarak İkinci Dünya Savaşı'nda verildi. Aynı hazineler, aynı tarihi eserler kaçırılmasın, tarihimiz yok olmasın.
Kitab-ı Bahriye altıncı sayfa Piri Reis şöyle söylüyor. Bütün şekil ve açıklamalarımı Gelibolu'da bir araya getirdim. Böylece bu kitap tertip oldu. Kademe kademe menzil denizleri gezip dolaştıktan sonra sonunda gelip Çanakkale Eceabat'a bağlı Kilitbahir Kalesi'nde tamamladım diyor. Bütün rota bakın Çanakkale Eceabat'a bağlı Kilitbahir Kalesi'ni gösteriyor. Dolayısıyla o kalenin altında mutlak suretle sadece sadece Piri Reis'in e, kendi haritalarının numuneleri değil. O koskoca Büyük İskender'e ait çok önemli el yazma nüshalar, haritalar o kalelerin altında olduğundan o kadar eminim ki.
E, dünya tarihini değiştirecek haritalar yani.
Ha, Adalet Hanım bakın o kadar eminim ki emin olmasam on beş yıl boyunca Piri Reis'le ilgili çalışmalar yaptım. Ve Piri Reis'in yani e, doğumundan itibaren düşünün ölümüne kadar harfiyen Piri Reis'in rotalarını artık ezbere biliyorum. Kitab-ı Bahriye'yi de artık on kere okuduğum için bu kadar eminim. Ve Piri Reis'in aynı zamanda sadece o Büyük İskender'e ait kitapları değil, Piri Reis'in meşhur hazinelerinin adresi de yine Kilitbahir e, Kalesi'nde olduğundan eminim. Çünkü Piri Reis'in bakın şöyle bir sözü var. Kitab-ı Bahriye dördüncü cilt sayfa bin yedi yüz seksen üç. Piri Reis hazineleriyle ilgili yine adresi Kilitbahir gösteriyor ve diyor ki denizin bütün durumu açık olmuş, hiçbir yeri kalbinde gizli kalmamış. Dileğim tamamını açıklayasın, onunla kıyamete kadar anılasın. Düzenle bu kitabı güzelce tam, bulsun çok yarar kim olsa okuyan, hem bu kitap çok gerektir, hazinelerin de bulunması gerekir diyor.
Yani biz de Da Vinci şifresini serüven kitabı falan zannediyoruz. Aslında esas serüven Piri Reis'le başlıyor. Peki hemen ben bir soru sormak istiyorum size Kolomb'la ilgili.
Elbette buyurun.
Size göre Kolomb bir bilim insanı mıydı yoksa bir denizci miydi? Şimdi adres hani usta denizci deyince haritalandıran, işte ne bileyim bu anlamda bilgisi olan.
Ee, evet.
Peki Kolomb hangisiydi?
Bana göre e, Kristof Kolomb amatör bir denizciydi. Ama Kolomb'un tek bir avantajı vardı. E, o da büyük ihtimal onun mizacı ile ilgili diye düşünüyorum. E, Kolomb çılgın bir denizciydi. Yani ölümü göze alabilecek kadar çok çılgın bir denizciydi. Bunu nereden anlıyoruz? Mesela e, bunu e, Rodrigo de Triana e, eğer e, Kristof Kolomb'un bu kadar kararlı e, olmadığına inansaydı çoktan Osmanlı'ya bu durumu daha erken bildirir. E, Piri Reis'i yanına alırdı. Bakın Piri Reis'i yanına alırdı. Derdi ki Kristof Kolomb'un böyle bir düşüncesi ama var ama gitmeye niyeti yok. Sonucuna ulaşsaydı elli kere orayı e, Piri Reis bizzat gider, hiç üşenmeden Piri Reis kendisi de bulabilirdi. Ama iş işten geçti. Yani Kristof Kolomb'un ve ekibinin eline geçmişti o kitaplar. Ve bu bilgileri e, Piri Reis aynı anda değil. Piri Reis bunları sonradan öğreniyor. İşin üzücü tarafı da o. Yani onları e, yine Joker görevinde olan Rodrigo de Triana iş işten geçtikten sonra bu bilgileri getiriyor. Piri Reis'e sunuyor.
Ve bazı e, tabii ki bazı tarihi kaynaklar da şunu e, öngörür. Derler ki Kristof Kolomb e, İspanya Bey'ine gitmeden önce e, e, bizim Osmanlı'ya durumu arz etmiş. Osmanlı da hadi canım öyle saçma şey mi olur deyip Kristof Kolomb'u kovalamış diye yorumlarlar. Ben buna tabii çok itimat etmiyorum. Çünkü Osmanlı elbette yani Akdeniz tarafında güçlü bir donanması ikinci. Beyazıt döneminden itibaren düşündüğümüz zaman başlıyor. E, Osmanlı'nın tek handikapı deniz gücüne e, çok fazla maalesef önem vermediler. Yani önem vermiş olsalardı sadece kendilerini Akdeniz'e kapatmazlardı.
Evet.
Mutlaka Atlas Okyanusu'na yol alırlardı ve mutlaka yeni kıtaları çoktan Osmanlı keşfederdi. Belki de şunu da düşünmüş olabilirler. Pek çok yeri zaten ele geçirdik. Orta Doğu zaten bizim Mısır'ı fethettiler bin beş yüz on yedi senesinde Yavuz Sultan Selim aracılığıyla. Bunları düşünen bir Osmanlı ya yeni maceralara atılmayalım da demiş olabilir. Yani bir öngörü sadece, böyle bir düşünceleri de olabilir. Ee, ama şunu anlamak lazım. Ee, o dönemin denizcileri nasıldı? O dönemin denizcileri Piri Reis ve amcası Kemal Reis'ten hareketle düşündüğümüz zaman ikinci. Beyazıt, bakın e, ikinci. Beyazıt sönük bir e, devir olarak e, olsa da Piri Reis ve amcası Kemal Reis korsan da o yıllarda.
Evet.
Mesela korsan olan denizcilere Osmanlı'nın deniz gücünü güçlendirelim diye ikinci. Beyazıt'ın destekleriyle bunlar katılmıştır orduya.
İsterseniz burada bir nokta koyalım ve bunu daha sonra konuşmaya açalım sizinle.
Memnuniyetle.
Çok teşekkür ediyoruz açıklamalarınız için Metin Soylu. Biz ayrılan sürenin sonunda veda ediyoruz sevgilerimizle birlikte. Hoşçakalın efendim.
Doğunun Işıkları.